Hadi kardeşim hadi, sürünerek buradan çıkmam gerekiyor. Kolum yok zaten, kanadım yok, kalkamıyorum, hadi. Hadi bakayım hadi. Az kaldı, yolu görebiliyorum. Ha, o yol değilmiş ya.
Merhaba örümcekçik, beni hatırladın mı?
Nasıl hatırlamam, zaten beş dakika önce buradaydın.
<laughs> Bir yere gidebileceğini mi sandın? Gidemezsin.
Kardeşim ya, senin bana alıp veremediğin ne var? Bırak işte gideyim, her şeyimi aldın zaten. Kolumu aldın, kanadımı aldın. Daha neyimi alacaksın?
Bulabildiğim her şeyi alacağım kardeşim. Yakında yeni örümcek adam ben olacağım.
<laughs>
Hayırdır, komik bir şey mi var?
Söylediğin her şey komik zaten kardeşim. Seni kim örümcek adam yapacak ya? Allah Allah, manyak mısın?
Ben kendim örümcek adam yapacağım kardeşim. Göreceksin, yeni örümcek adam ben olacağım.
Ee, babamın örümcek adamı. Baksana aynen sana benziyor.
Ha, beni çok sinirlendiriyorsun ha.
Sinirlendireyim zaten, neyim kaldı ki? Hı, o elindeki ne la?
Elimdeki mi? O bir şey değil kardeşim ya.
Ama birader o bir kazık.
Ha, kazık ya, senin bana attığın kazıklardan.
Benim sana attığım kazıklardan mı? Ne alaka oğlum? Ben sana hiç savaşırken kazık atmadım ki.
Seni dünyaya getirdim, beni öldürmeye çalıştın. İşte bu bir kazıktır. Ben de şimdi kazığı kalbine saplayacağım.
Ama o zaman ölürüm ki.
Ne yapayım kardeşim, ölürsen öl. Benim canımdan değerli değil ya.
Hı, hı, kardeşim iyi de o zaman ben ölürüm ki. Ben aynı zamanda vampir olduğum için kalbime yediğim her kazıkta ölürüm.
He, ben bunu biliyorum zaten.
Ne yani şimdi sen bu biraderini öldürecek misin? Beni beni bu kaslı kardeşini.
Sen bana acıdın mı oğlum?
Acımadın mı kardeşim ya? Seni öldürmek yerine kendi vücudumu hapsettim. Güvenli bir yere koydum.
Heh, güvenli bir yermiş. Güvenlik öyle bir şeyse öldür daha iyi kardeşim.
Birader be, ben yaptım sen yapma.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım. Bu kazığı senin kalbine sokacağım.
Hayır kardeşim yapma. Şehrin bana ihtiyacı var.
Bundan sonra şehrin kimseye ihtiyacı kalmayacak. Çünkü ben olacağım. Ve şehirdeki herkesi kendime köle yapacağım kardeşim. Şey, köle olmayan herkesi de yiyeceğim.
Sen var ya hayatımda gördüğüm en büyük canisin birader.
Evet, öyleyim. Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Çok büyük bir sıkıntı var.
Neymiş bakayım o?
Benim kardeşim sıkıntı.
Oğlum sen tek elle nasıl kalktın la oradan? Vay be, hayran kaldım he. Gerçekten dişli bir rakibim varmış. Neyse, bu çok uzun sürmeyecek.
Nasıl yani?
Onu şimdi görürsün.
Gelme be gelme. Uzak dur benden.
Ha? Oğlum senin bu kaslar neymiş ya?
Sana söylemiştim ben seni tek elimle yenerim diye.
Ikın birader ıkın, beni hiçbir şey yenemez. Kalbin şurası mıydı?
Ah, diğer elim olsa sana gösterirdim.
Hadi bakalım kardeşim. Seninle tanışmak büyük bir onurdu. Çok sağlam bir rakipsin. Al bakayım.
Artık bu savaş bitti birader. Sen yolcu oldun.
Hissedebiliyorum. Ölüyorum.
Sonunda başardım. En iyi kahramanı öldürmeyi başardım. <laughs> Artık beni kimse durduramaz. Hadi artık be, uyu kardeşim uyu. Yazık be kardeşim sana. Vallahi çok üzüldüm şimdi he. Artık bana da rakip makip kalmadı. Tek rakibim örümcek adamdı. O da yerde yatıyor. Vallahi Allah rahmet eylesin kardeşim ya. Neyse kardeşim, sen öldüğüne göre şu kanadın güzelmiş ama neyse artık o da seninle beraber gömülsün. Allah'a ısmarladık kardeşim. Venom da buradan gider bakayım. Hadi görüşürüz birader.
Ulan ya iki saattir oyun oynuyorum. Vallahi dışarıdan garip garip sesler geliyor. Bir konsantre olamadım ben. Adamı yenemiyorum. Çok basit bir adam hem de. Vallahi adamı yenemediğim için inanılmaz sinirliyim. Şurada kıracağım her yeri. Nasıl olur da ben bu adamı yenemem ya? Neyse şu dışarı bir ben bir bakayım da. Vallahi kim yapıyorsa vallahi gidip onu hapse atacağım kardeşim. Kafayı sıyırdım iyice. Ben gideceğim onu hapse atacağım. Allah Allah ya. Bu ne kardeşim ya? İnsanlara hiç saygı kalmamış ya. Burada oyun oynuyoruz. Adam dışarıda bağırıyor çağırıyor. Garip garip sesler çıkarıyor. Öyle iş mi olur ya? Neyse bakalım bir gidip bakalım şöyle. Hadi bakalım merdivenden aşağı inelim şöyle. Kapımızı da açalım. Bir de kapatalım kapımızı, gidelim. Aha lan. Oo, oo, bir dakika bir dakika bir dakika. O örümcek adam değil mi? Vallahi öyle. Örümcek adam kardeşim. Kardeşim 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 kardeşim. Bir dakika. Hareket etmiyorsun sen. Kardeşim orada mısın? Birader! Oğlum cevap versene ya. Kardeşim, kardeşim orada mısın? Dur sana kalp masajı yapacağım şöyle. Hadi bakalım. Aha bir dakika lan. Orada bir not var. Bu, bu ne kardeşim? E, birader ya. Sana bir şey olmadı inşallah ya. Ona kolun niye orada lan? Aa, burada da kanadı var. Oğlum ben bunları görmemiştim. Dur bakayım dur dur. Ben şunu bir bakayım bakayım. Örümcek adamın kalbine bir kazık sapladım ve onu öldürdüm. Ben kazandım. Ben ne? Kardeşim kalbine kazık mı saplandı? Nasıl olur ya? Sen nasıl kaybedersin? Ve ben bunları dövüp nasıl dışarı gelmedim? Of ya ben suçluyum ya. Her şeyden ben suçluyum kardeşim. Şuna bak, örümcek adamcık öldü. Ben şimdi ne diyeceğim bütün dünyaya? Nasıl söylerim örümcek adamın öldüğünü? Kardeşim uyanacaksın. Başka çare yok. Hadi bakayım. Hadi sana kalp masajı yapıyorum. Hadi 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 hadi. Tüh, hiçbir şeye yaramıyor. E ben şimdi ne yapacağım? Kardeşim sen öldün. Senin sadece yapacak tek bir şey kalıyor. Onurlandıracağız kardeşim seni. Onurlandıracağız ve gururlandıracağız. Sana bir mezar yapacağız. Cenaze töreni düzenleyeceğiz. Of be kardeşim ya. Sen niye öldün ki? Vallahi çok üzülüyorum ya. Oo, bir dakika. Son bir yumruk vuracağım. Hoppa! Uyandın mı? Uyandın mı? Of ya, hiçbir hareket yok. Ulan Venom, seni bulursam var ya oğlum, lime lime edeceğim. beş altı parçaya böleceğim seni. Her bir parçada da kuşları yedireceğim. Vallahi öyle yapacağım.
Gerçi kuşları yedirirsek kuşlar da Venom olur. O olmaz da seni uzaya atacağım kardeşim. Vallahi yapacağım. Her şeyi yapacağım. Öldüreceğim seni ya. Benim kahramanımı öldürdün. Vallahi de billahi de her şeyi yapacağım ya. Of örümcek adamcık of. Neyse şu parçaları da toplayayım da sana ben bir cenaze töreni hazırlayayım ya. Of, daha çok işim var. Evet şimdi benim cenazeye yetişmem lazım. Vallahi her şeyi ben hazırladım. Her şeyi de ben yaptım. En çok da üzülen benim. Her şey de benim evimin önünde oldu. Neyse vallahi çok psikolojim bozuldu herhalde benim. Neyse bakalım gidelim bakayım şöyle. Vallahi artık arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim kalmadı ya. Vallahi bütün benim bütün canım ciğerim örümcek adamım kaslı vampir kardeşim öldü. Yapacak da bir şey yok. Vallahi buraya birkaç adam çağırdık ama onlar da artık ne kadar seviyor bilmiyorum. Çünkü adamı kimse tanımıyor oğlum. Adam kahraman. Neyse bakalım. Kardeşim merhaba ben geldim. Of ya şuna bak ya. Vampir kaslı örümcek adam. Şey, ne zaman doğduğunu bilmiyoruz da o yüzden onu yazmadık. Ama bu, bu yıl öldü. O, bu yılı yazdık yani. İçerisine böyle bunun şeyini koyduk arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz üzere kanatçı ağzını koyduk. Kesmişler kanadını ya. Aynı şekilde kolunu da kesmişler. Onu da koyduk tam parça olsun diye. Kafasından düzelttik. Biraz yamuktu kafası. Vallahi öyle koyduk buraya arkadaşlar.
Çok üzüldüm kardeşim ya. Benim canım ciğerim de. Zamanında ona dönüşmüştüm ama iki günlüğüne.
Al benden de o kadar kardeşim ya. Aynı şekilde ben de.
Vallahi ben küçük örümcek adama dönüştüğüm için pek mutlu değildim ama adam çok iyiydi ya. O Venom'u nasıl yendik öyle?
Vallahi o gün çok eğlendiniz kardeşim. Şirek sen bir şey söylemek istemiyor musun?
Kardeşim şunu üstümden çekilsene.
He tamam kapatıyoruz arkadaşlar bu arada. Vallahi örümcek adamın mezarı şöyle an itibariyle kapandı kardeşim. He, şimdi ne söyleyeceksen söyle bakayım.
Ben örümcek adamı eşeğimle beraber çok severdim ama eşeğim de öldü.
Ne sen eşeğin mi öldü?
Yok oğlum ya, eşeğim ölse ben burada mı dururum ya?
Ulan oğlum az saygın olsun ya. Neyse yapacak bir şey yok. Kardeşim bir şey diyeceğim sana.
De bakayım.
Örümcek adamı gerçekten sever miydin?
Sevmem oğlum ya, onun sayesinde binaların tepesine çıktım ben.
Hadi ya o kadar mı? Vallahi ben de çok severdim. Bana da kendi örümcek ağından vermişti. Ben de kendi şu evimin üzerine çıkmıştım. Çok iyiydi. Ama neyse ben size küçük bir şey okuyacağım arkadaşlar. Ondan sonra geleceğim. Bu örümcek adamın intikamını almamız lazım arkadaşlar. Öyle değil mi?
Alacağız tabii.
Evet alacağız ama kim öldürdü biliyor musunuz? Venom öldürdü arkadaşlar. Bunu Venom öldürdü. Hatta bakın bir tane not bıraktı, ben size şimdi onu okuyayım. Örümcek adamın kalbine bir kazık sapladım ve onu öldürdüm. Ben kazandım. Venom demiş. Yani Venom öldürdü.
Vay be Venom kardeşim, ben seni de seviyordum. Ama sen en yakın kardeşimi öldürdün. Hesabı sorulur.
Aynı şekilde ben de hesabını soracağız.
Benim eşeğim de çok sevmiş örümcek adam. O da hesabını soracakmış. Hesabı tabii ki de sorulacak.
E niye duruyoruz arkadaşlar o zaman burada? Hadi gidelim de Venom'u öldürelim. Örümcek adamın intikamını alalım.
Hadi gidelim.
Tamam o zaman hazırlıkları şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar bölümün devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım biz şimdi Venom'u öldürmek üzere hazırlığa gidiyoruz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.